Allah belanı.
Ya bak Kevser, bu benim en küçük torun. He.
Hmm.
He, sen tanıdın mı onu, kim o?
Hatırlamadım.
Bak onun dedesiyle benim amcam kardeş.
Heh, onun dedesiyle senin amcan kardeş.
Çocuklarının kayınçosu.
Çocuklarını kayınçosu.
Nun iç güveysi kimmiş hadi söyle bakayım he.
Onun kayınçosuyla senin amcan.
Öyle değil bak.
Anne zorlama çocuğu bak.
Karışma sen. Öğrensin çocuk. Kimmiş söyle. Öyle değil. Düzgün söyle kim?
Allah Allah, tamam oğlum ağlama oğlum.
Öğrenecek o. Bu iş burada bitmedi.
Sakın bak ses çıkartma, gebertirim. He, kim şu hatırladın mı bak bak. Onun amcasıyla benim teyzemin çocukları kardeş. Kimmiş söyle. Onun teyzesiyle amca.
Hayır öyle değil. Onun teyzesinin.
Kolay gelsin. Sizde seksen yaprak kareli defter var mı?
Yok abi, altmış var, yüz var.
Bak oğlum yirminci kırtasiye burada da yok. yüz oluver. Olmaz öğretmen seksen yaprak olacak. Ya ne olacak, ne diyecek öğretmenim, bir şey olmaz ya. Takma yirmi sayfası. yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen. Aferin Merve, al bakalım. Öğretmenim peki pembe simli kalemle başlık atabilir miyim? Geç yerine lan. Ömer getir bakayım sen defterini, ne yaptın, ne aldın? Alın öğretmenim. Ömer burada sanki seksenden fazla var gülüm ha. Ne diyorsun lan, sesin çıksın? seksen yoktu. Babam yüzde olar dedi. Babanın ulan Ömer beni delirtme, beni mi deniyorsun lan sen ulan? otuz iki dediysem otuz iki bulacaksınız, tamam mı lan? Çık lan dersime girme. Şerefsiz küçük velet puş seni. Öğretmenim bir şey sorabilir miyim? Ee, seksen yaprak yoktu da yüz aldım, sorun olar mı? Çocuklar Ömer arkadaşınıza cevap verir misiniz? Tamam. Tüh lan vallahi keşke aynı yeri kazanaydık, beraber eve falan çıkardık. Lan olsun oğlum ya, sen bir sene daha hazırlanacaksın, kazanır benim oraya gelirsin, gene çıkarız eve. Ne vakit? Çıkamayız lan vallahi çıkarız bak. Buyurun. Selamun aleyküm Sadıcım, ne yaptın bakalım lan? O, hoş geldin Hüseyin, gel seni ev arkadaşlarımla. Ya Sadıcım ola ben de kazandım okulsun burada. Beyler e, Hüseyin benim memleketten en yakın arkadaşım, o da burayı kazandı, biz ziyarete gelmiş.
Ne yaptınız gençler?
Hacı niye bağırıyor arkadaşım? Yani bağırmana gerek yok Hüseyin artık. Selam hacı, Cenk ben. Bora ben, memnun oldum. Malum Hüseyin yeni geldi, ben ona etrafı gezdireyim, hadi Hüseyin.
Ha gezeceksin madem, üstümü falan değişemem. Kirli pasın yoldan geldim biliyor musun?
Aga bindallısını giyecek herhalde.
Bindallı kadınlar giyer lan, bu saf yolum.
Cevap verme Hüseyin, hadi boş ver. İroni yaptım.
Ha ironi he, demir demek İngilizce biliyor musun? Sen müzik mi çalıyorsun lan?
Hadi Hüseyin gidelim buradan. He müzik çalıyor.
Keklik türküsü biliyor musun?
Biliriz.
Çal o zaman kardeşliği.
Ben konsere gidince bu da alındı tabii. Yalnız ben bu değilim hayatım. İsmim var.
Selam, çok takılma kelimelere. Neyse ondan sonra...
Olsun kimse bana bu diyemez. Al dedim bu. Ne oldu, bir şey mi eksildi?
Kankacığım biz kalkalım artık. Sizle ne alakası var kardeşim? Biz kendi aramızda tartışıyorsan boş versene. E, aynı ortamdayız hani tansiyon hepimizi etkiliyor haliyle. Alakası yok abi, sen rahatına bak ya, biz tartışırız, ne varmış yani? Yok be, siz takılın, ne olacak? Öyle mi? İyi kalk hayatım. Bunun normali bu abi, sen oyna ya. Ne diyorsun kızım sen, bir daha söyle bakayım. Heh, bak sen bana kızım diye hitap edemezsin piç kurusu. Affedersin küçük or... Ne dedin duyamadım bir daha de. Ne? Aa! Ana adamı vurdu manyak. Allah Allah kardeşim, ben öldüm diye siz niye geriliyorsunuz? Siz oynayın Allah. Ya siz niye geriliyorsunuz?
Ya.
Oynasanız hadi ya ana. Oyna oyna. Oğlum hadi aç bakalım nereyi kazanmışsın bakalım babanla.
Aynen bir aç bakalım oğlum hadi.
Bakalım neresi olmuş? Allah vallahi var ya baba, duyunca aklını kaybedeceksin, çıldıracaksınız ya. Bak.
Hadi be, ne diyorsun?
Sınavsız puansız U E eğitimle.
Oy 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 oy.
Kazandığım yer dünyada ilk beş yüzde bir üniversite. Allah! Kazandığım okulda iki yıl sonra Türkiye'ye yatay geçiş imkanı var.
Aman aman aman
Oo, neresi? Ve Ukrayna'da. Allah! Allah! Ne?
Ne diyorsun?
Ukrayna'da mı?
Ne? O
Ya nasıl baba? Baba bir kendine gel, tamam bitti bu kadar. Oh, oh, baban hakikaten aklını kaybetti oğlum.
Oley! Oley!
Baba bir dur, bir sakin ol, ne oldu? Neyse oğlum sen git kaydını yaptır ama psikiyatri oku, dönünce babanı düzelt. Kolay gelsin. Beyefendi biraz beklemeniz gerekecek. İçerisi full çünkü en fazla beş kişi. İçeride bir kişi bilgisayara bakıyor, diğerleri oturuyor. Ee, onlar aile olduğu için bir şey yapamıyorum maalesef.
Baba o aradığım bilgisayardan yok mu?
Sen başka bir tane bul o zaman, hadi hallet. Affedersiniz, işiniz ne zaman biter acaba? Biz de gireceğiz. Bizim bakalım, al hanım bir tat bakayım. Hmm, yok daha bulgurlar erimemiş. Daha yarım saati var bunun, sen yok.
Baba başka bir tane buldum ama yedi bin lira diyorlar.
Bak babaannen orada, onunla anlaş, o alacak, ben almıyorum ki.
Yok yedi çok, ben beş bin veririm dedim bak, beş bine pazarlık yap.
Alo Rüstem, bir A V M'ye gelsene, bir pazarlık yapılacak ya, sen iyi yaparsın. Tamam. Ee, güvenlik bey, e, kızım çıkıyor, Rüstem diye bir akrabamız var, o giriyor oyuna. Bir oyuncu değişikliği. Rüstem abi gel sen gir, ben çıkıyorum bu arada.
Abi bir saniye, sırada biz vardık.
Yeni biri girmiyor ki, ben yerimi ona veriyorum. Ne alaka?
Saygılı olun, saygılı.
İnsanlara sarılmayın.
Ama aile oldukları için yapabileceğim bir şey yok benim.
Nasıl yani, içeri girebilmemin tek yolu bu adamın benim annemi... Bu mu yani yöntem? Çok sıcak. Bir tanem. Bir tanem lütfen bir dur, kırk derece zaten ama ne olur ya. Ya biraz sarılayım şöyle, özledim hadi.
Ya lütfen, zaten sıcak, bir de seninle uğraşmayayım, bir dur bir hadi.
Ya kaçma gelsene, biraz sarılacağım alt tarafı, canım istemiş.
Bir tanem lütfen, tamam çok ateşlisin ama şimdi değil, lütfen git sarılma ya.
Tamam o zaman biraz elini tutuşalım. Gel, gel bir.
Bir tane tamam, akşam sarıl ne olur, şimdi değil. Abi nefesim bile boğuyor ya, lütfen.
Sarılacağım. Bana asla sarılamazsın. Ya bırak vıcık vıcık elin ya. Elin yanıyor Allah. Abi kısa saç daha kullanışlı ama benim de uzundu yıllar önce.
Bence böyle çok yakışıyor sana ya.
Dur bak sana uzun saçlı halimi göstereyim.
Oh, sıçtık. Bulamıyorsan boş ver ya.
Dur bulacağım dur. Bu elbiseyi ne zaman almıştım? Ha doğum günümdeydi. Aa o zaman saçlarım böyleydi. Daha var. Aa bu bumerangı hatırlıyorum. Şey sen benim uzun saçlı halimin fotoğrafını gördün mü?
Yok görmedim. Biraz daha aşağı. Rıza lazım.
Ha daha var. Tamam. Ee, nerede bu, en aşağı geldik? Bu neymiş? Bir şey sorabilir miyim? Benim burada uzun saçlı halimin bir fotoğrafı olacak. Onu gördünüz mü?
Bacım ben ne bileyim senin fotoğrafını. üç bin tane fotoğraf video var burada. Kodumsa bul.
Böyle yazın çekilmiştim. Üstümde sarı bir şey vardı.
Bilmiyorum ben sarı falan. Hem gelmişken beni silsene ya. He? Bak beş yıl önce yeni bir ortama girerken ben diye bir kez paylaştım. Bir daha da dönüp bakmadın yüzümüze. Bak beş yıldır inip çıkıyorum merdiven. Hadi sil. Sil beni.
Şu mu? Ay yok o değilmiş. Dur şuralarda bir saniye.
Tamam arama artık, gördüm. Anne çok teşekkürler, çok sağ olun, çok sevinirim.
Tamam ama büyük para kazandığın zaman bize ödeyeceğim bunları.
Tamam tamam ödeyeceğim tamam.
Heh, sen de bize alacaksın.
Tamam tamam gidip oynayalım. Hadi. bin sekiz yüz iki bin. Vay be ilk maaşımı aldım.
E para kazandın, hadi öde bize şimdi aldıklarımızı.
Ne ödemez anne, kaç yıl öncenin bilgisayarı çöp oldu gitti.
E ama ödeyeceğim dedin.
Ya al iki yüz lira vereyim yani.
E iki yüz lira değildi ki o bilgisayar.
Sen ciddi misin ya?
Ay şaka yapıyorum oğlum, ben takılıyorum sana, hiç para aldırmayacağım.
Ay Allah nasıl bir şaka bu ya.
Oğlum sen kimsin el alemin parasına çöküyorsun lan gundi?
Abi ne çökmesi, kimin parası, ne oluyor?
Kes lan gevşek. Ester dök benzini yak dükkanı. Sen bizi tanımıyorsun oğlum.
Abi dökme, dükkan değil bizim ev burası.
Konuşma ılık, parayı ver, konuşma.
Anne ne gerek vardı böyle bir şeye?
E ver o zaman parayı oğlum, konuşma.
Abla şu bizim yüzde yirmi, bu senin, buyur. Abla bunlar güzel laftan anlamaz. Bunlara böyle hayvan gibi davranacaksın. Bunların anasını s**eceksin.
Evladım öyle demeyelim, annesi benim yani.
Ben sana mı dedim abla, ona dedim. Sen niye bana yükseliyorsun? Ester dök benzini ablaya. Baba çok güzelmiş, bunu alalım mı ya? Ha? Ne kadarmış şu? iki yüz. Biraz pahalıymış. De neyse tamam, beğendiysen alalım oğlum. Aslan babam benim, çok teşekkür ederim ya.
Beğendin mi oğlum? Oldu mu istediğin?
Oldu anne oldu, çok sağ olun vallahi.
Ha iyi ama bak unutma. Bak baban kendine hiçbir şey almıyor. Hep size çalışıyor. Varı yoğu hep size yani. Bak adama. Bak üç yıldır aynı kazağı giyiyor. altı aydır aynı sandviç yiyor. beş yıldır Ömer Seyfettin Kaşağı'yı okuyor. Bir cümle bir cümle. Bir tip de yenisini almayayım param harcanmasın. Çoluğuma çocuğuma harcayayım diye. Bak bunları unutma. Bunları hep hatırla.
Ya ben de bu ceketi alayım bari ya, indirime girmiş yetmiş lira, hiçbir şey.
Çok mu beğendin?
Beğendim, güzel valla. Varsa beğendiğim bir şey sen de al.
Yok ben almayacağım bir şey. Ama unutmayın bak dört yıldır aynı tülbenti takıyorum. yedi yıldır K P S S'ye hazırlanıyorum ben. Bunlar hep fedakarlık. Bak otuz sekiz yıldır aynı bedenin içinde, aynı vücutta yaşıyorum. Bunları görün ama.
Buyurun sıradan bir kişi alalım lütfen.
Oğlumuz ben şu faturayı falan yatıracağım. Nereden yatıracağım?
İçeriden yatırabilirsin teyzeciğim. Sıraya geç, sıran gelince yatırsın.
Ha sıram mı? Tamam tamam.
Sıradan bir kişi buyursun. Sıradaki gelsin lütfen.
Ya uğraşma, girişini gör, çık hadi.
Ne oldu oğlum?
Hakkını aramaya mı korkuyorsun lan he? Korkak mısın lan?
Buyurun sıradan lütfen.
Teyzeciğim ben sizin önünüzdeydim ama.
Aa ben sen sırada mıydın o? Ben görmedim seni. Geç geç geç.
Lan nasıl görmedi ya? Uyar bir daha yapmasın.
Ablacığım nasıl görmedim? Beraber geldik bütün yolu, yapma gözünü seveyim.
Ana ben senin sıranı mı kapmaya çalışıyorum oğlum? Ben niye öyle bir şey bana? Aa vallahi. Allah! Ne oluyor?
Hiç utanma yok değil mi sizde? Yaşlı başlı kadın ya.
Bu gençlerin hepsi saygısız. Bu çocuğu bunların.
Ne biçim konuşuyorsun lan sen yaşlı kadınla? Terbiyesiz.
Niye diyorum, sus işte.
Benim tansiyonum, şekerim var oğlum, ben gelirim.
Gel teyzeciğim sen geç benim önüme. Hallet işini gel.
Sağ ol oğlum, dur gelin. Gelsin ama inanılmaz iyi anlaşacaksınız.
Tamam güzelim, getirdin tanıştırmaya işte, bırak tanışalım bakalım ne olacak ya.
Biz geldik, merhaba.
Merhaba Gülşah, Taner hoş geldiniz.
Merhaba.
Buyurun. Taner ben. Ben de Bora, memnun oldum. Buyurun buyurun.